Resul girsene introya. Hepinize merhabalar gençler. Ben Can. Yani ne yapıyorsunuz sorusunu sormak pek içimden gelmiyor. Çünkü açıkça söylemek gerekirse ben çok iyi değilim hala daha. Gelmiyor. Neden gelmiyor? Çünkü bundan birkaç ay evvel çektiğim bir video vardı. Deprem konusuyla alakalı. Ve konu şuydu aslında. Depreme karşı bir şekilde önlem almamız gerekiyor. Çünkü iyi değiliz ya. Hani gerçekten iyi olmadığımızı zaten 6 Şubat sabaha karşı saat 4 çeyrek sularında 4.17 olması lazım. Ve akabinde yaklaşık 9 saat sonra da 13.24 yine olması lazım saatlerinde 7.7 ve 7.6 şiddetlerinde Maraş merkezli depremlerde gördük. Ne kadar hazırlıksızmışız. Yani Türkiye'de ilk defa ama ilk defa benim hayatım boyunca bir kırmızı alarm verildi. Uluslararası çağrıda, yardım çağrısında bulunuldu. Yani o kadar orman yangını oldu. Bunlara bile böyle bir çağrı bulunmaz iken bu depremlerde uluslararası yardım çağrısında bulunuldu. Ve şunu gördük ki evet, bizim gerçekten hala daha müttefik sayılabileceğimiz insanlar, yani ülkeler varmış. Bu konu beni nispeten de olsa mutlu etti. Ama dediğim gibi nispeten de olsa diyorum. Çünkü bugün depremin üstüne yaklaşık 13 gün geçti. Neredeyse 14 gün. Yani tabii yok işte 12 gün bitti. 13 gündeyim biz şu anda. Şu anda saat tam 12'yi 18 geçiyor, özür dilerim. Tam 12 değil. Kontrol ediyorum aynı zamanda. Ufak bir kerat cetveli hesabıyla yaptığımız zaman 13 günden yani 13 çarpı 24 eksi 4 gibi bir, niye böyle bir kerat cetveli hesabı yaptım? O da ayrı bir dava. Hala da kafamda da hesaplıyorum. Çünkü şöyle abi, o kadar gün geçti yani 13 gün geçti. Ben kendi içimde halen daha bazı sorguların içindeyim. İlk birkaç gün, ilk gün zaten olmuş. Ben 2 saat sonra kalktım, işe gittim. Telegram'dan bana bir bildirim geldi işte. Uluslararası yardım çağrısında bulunuldu şeklinde. Allah Allah, ne oldu acaba falan dedim. Bir girdim Telegram'a, çok şiddetli değil özür dilerim. Çok büyük bir deprem olmuş. 7.8 deniyor, 7.5 deniyor, 7.6 deniyor. 7.7'de karar kılındı en son. Büyük ve merkeze, yani yüzeye çok yakın bir merkezde deprem. Tabii Celal Şengör zaten bas bas bağırıyordu. Naci Görür aynı şekilde ki Naci Görür'ün ismini çoğu insan bilmiyordu. Ben de dahildim buna. Çünkü çok medyatik bir adam değildi. Ve insanlar depremi, evet yani kesin ve net bir bilgi bence, her zaman göz ardı ediyorlar. Hep böyle bir kulak arkasına atıyorlar. Görmezden geliyorlar, duymazdan geliyorlar. Ama şimdi öyle bir durumdayız ki abi. Bundan 3 sene önce İzmir depremi olduğu zaman da ben aynı durumu çok yaşadım. Bir Çember düşün etrafında abi. Karşına bakıyorsun deprem. Sağına dönüyorsun ekonomik kriz. Arkana dönüyorsun işte başka bir sorun. Soluna dönüyorsun pandemi. Bunda da aynı şekilde. Karşında deprem. Sağında işte seçimler yaklaşıyor. Ulan ne olacak sorusu. Arkana dönüyorsun ekonomik kriz. Bir tarafa dönüyorsun Doğu Akdeniz falan. Hani sürekli bir çemberin içindeyiz ve artık kaçamıyoruz. Zaten Türk halkı olarak bir şeyleri unutmaya çok hevesliyiz. Çok istekliyiz. Her zaman unutalım aklımızdan çıksın. Ama bu sefer ben de bunu bu arada kendime hani hevesliydim. Ama bu sefer kendime bir söz verdim. Ben normal hayatıma elbet bir şekilde döneceğim. Ben çünkü 3. dereceden 4. dereceden etkilenmiş bir adamım bu konumda. Ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Unutmayacağız abi. Bu sefer unutmayacağız. Unutmayacağımız ilk şey de şu olacak. Depremin yıkım şiddeti haricinde. Haluk Levent ve Oğuzhan Uğur'u asla unutmayacağız. Çünkü bu krizi totalde 3 kişi yönetti. Bir ekonomi profesörü, bir rock yıldızı ve bir YouTuber. O insanların beğenmediği influencerlar yaklaşık 12 gün boyunca canla başla çalıştılar. Birçok kişi Babala ofisine gönüllü olarak gitti. Neden? Yardım çağrısında bulunmak için. Neden? İnsanların tweetlerini, enkaz altı tweetlerini veya işte şu yakınım enkaz altında tweetlerini bir şekilde yetkililere ulaştırmak için. Teyit ekipleri kurdular. Sadece gelen tweet'i biri alıyor, teyit ediyor. Hani gerçekten adamlar öyle bir kurumsal departmanlaştırdılar ki işlemleri ve bunların hepsini çok hızlı ilerlettiler. Bilgiyi alan biri var, denetleyen, teyit eden biri var, yayan biri var. Hani birileri var daha doğrusu böyle sürekli olarak. Ve ben bu durumdan çok mutluydum. Haricinde şunu da söylemem gerekiyor ki Haluk Levent'e zaten saygı duyuyordum. Çok büyük saygı duyuyordum. Hatta şöyle söyleyeyim. Birkaç böyle röportaj gördüm. Abi sen kendine, kendi geçimine konser yapmıyor musun ya? Gibi bir soru vardı bir röportajında. 97 senesinde olması lazım bu röportajı.
Konserlerin %80'i neredeyse hayır işi.
Gidiyor işte hasta çocuklar için konser yapıyor. Yine yani hayrına yapıyor. Gerçekten böyle saf iyilikle dolu insanlara ihtiyacımızın olduğunu tekrardan hatırladım. Ve böyle insanları gördüğüm için de insanlığa dair ümitlerim yeşerdi. Hani böyle bir hakkın yoktu Haluk abi senin. İnsanlara karşı niye benim ümitlerimi yeşertiyorsun sen? Ben ne güzel insanlıktan umudumu kesmiştim artık. Neyse velhasıl bu videoyu aslında bugün çekmemin en önemli sebebi ben birazcık artık hani insanların normalleşmesini bekledim. Çünkü biz normalleşirsek eğer bizim normalleşmemiz bir süre sonra unutulmaya gidiyor. Ben artık bunların unutulmasını istemiyorum. 99 senesinde de deprem oldu. Olmuş yani. Ben daha 2 yaşındaydım. Çok hatırlamıyorum. Hatta hiç hatırlamıyorum. Hatırladığım tek bir kare var. Yani o günlere, o güne ait 17 Ağustos 99'a ait. Babaannemin evindeyiz. Sabah saatleri böyle saatleri hatırlamıyorum ama gün doğmuştu. Güneş vardı yani. Babaannemin evindeyiz. Hava soğuk hala daha o saatler. Annemle babam bir battaniyenin altında, koltukta. Babaannem de mutfakta çay demliyor. Öyle bir kare vardı hani hatırımda. Ve haberlerden de o sırada işte Gölcük değil, Düzce merkezli deprem olduğunu, hani Düzce lafını hatırlıyorum. Zaten hani ilk öğrendiğim kelimelerden biri yani Düzce. <laughs> Neden? Bu yüzden. Güldüğüme de bakmayın, hani sinirlerim bozuk hala daha. Yani ondan sonra şu aklıma geldi. Birkaç tweet'i okudum tabii ki. Çok fazla Twitter'daydım. Yani aslında kendi moralimi bozmak için yer aradım çünkü elimden hiçbir şey gelmiyordu. Bir şekilde hani birine bir şeyi ulaştırabilecek durumdaysam eğer, en azından bir fenomen tanıdığım vesairem var gibi nispeten onlara ulaştırıp onlar aracılığıyla büyük yerlere ulaştırabilirsem ne mutlu bana biçiminde geziyordum. Nitekim çoğu ulaştırmayı düşündüğüm şeydi sonuçlanmıştı aslında. Velhasıl ne diyeceğimi de unuttum ya. Ha, hatırladım. Twitter'da bir çocuk mu bir kız mı emin değilim, sevgilisiyle bozuşmuş. Çok ufak bir sebepten. Ama diyor yani hani öyle bir şey, yani ayrılık vesaire durumu değil. Sadece bana karşı kırgındı birazcık diyordu. Birbirimizi biraz kırmıştık. Ve o sevgilisini depremde kaybetmiş. Sonra şu aklıma geldi. Abi kırılıp üzülmek için, darılmak için hayat artık çok kısaymış. Ben bunun farkına vardım. Ve dedim ki hani yapma. İnsanlara bu şekilde hani evet kırılabilirsin, üzülebilirsin, darılabilirsin. Ama bunları konuş. Sana yanlış, yani şunu demiyorum. Sana bir şekilde bir yanlış yapılmıştır, bir laf söylenmiştir. Bunları tabii ki de hayatından çıkart. Ama insanlarla konuş, anlaş, anlaşmaya varmaya çalış. Yani trip atma veya laf sokma. Direkt söyle. Bak de böyle böyle ben bundan rahatsız oldum. Yani sana şunu desin. Tamam görüşmeyelim abi o zaman dediğinde en azından vicdanın rahat olsun. Sen o kişiyi veya o kişi kendi hayatını kaybettiğiniz zaman hiç fark etmez. Ne olursa olsun. Dönüp kendine bakıp hani şunu diyebilirsin. Pişman değilim. Evet. Vicdanım da nispeten rahat. Ama tabii ki yani keşke böyle olmasaydı falan. Ya da aynı şekilde karşı tarafta da o aynı durum geçerli olması lazım. Söylenecek çok da bir söz yok. Hani gerçekten tadım çok kaçık. Daha yeni yeni bugün aslında kendime gelmeye başladım. Hala daha kendine gelemediğini bildiğim çok insan var bu arada. Ama bir şekilde düzeleceğiz. Hani bu durum çok kötü bir durum. Ölen hayatlar geri gelmeyecek biliyoruz. Ama bir şekilde yaralar sarılmaya çalışılacak. Bir şekilde düzeleceğiz. Hani buna inanıyorum. İşin siyasi, ekonomik, sosyokültürel durumları çok fazla var biliyorum. Ama şu konuyu da es geçemeyeceğim abi. Evet, bunu konuşacağım. Sonra bir şey daha konuşacağım. Ama ilk konuşmak istediğim konu şu. İki konu bağlı bunda. Yani 2A diye başlayacağım. Depremde binası ağır hasarlı olduğu için yaşayamayıp başka bir ile taşınmasına rağmen kira isteyen ev sahiplerinden başlayacağım. Önceki konu bu. Eşyaları içeride olduğu için kira istiyor. Sövemiyorum. Sövemeyeceğim. Neyse. Ama yani ayıp ya. Abi zaten orada evinde tonla şeyini kaybetmiş adam. Ağır hasarlı olduğu için giremiyor. Can tehlikesi var. O eve girdiği zaman can tehlikesi olacak. Birçok eşyasını alamıyor. Alamayacak. Yani aslında tam eksiden bir hayata başlayacak. Sıfırdan bile değil. Belli bir şeyler olacak ki sıfıra erişebilecek. İşini kaybetmiş belki. Sen bundan kira istiyorsun. Onu da bir kenara koydum. Adam Şimdi depremden etkilendiği için başka bir ile gelecek. O ildeki adam da diyor ki benim evim işte normalde sallıyorum şu anda 8 bin lira kirası. Aa diyor depremzedeler gelecek, insan gelecek. Ben bunu 10 bin lira yapayım, 15 bin lira yapayım, 20 bin lira yapayım gibi fahiş fiyatlara çekiyorlar bir anda. Yani sizin iki tarafında yatacak yeri yok. Yatacak yeriniz yok. Kusura bakmayın, sizin yatacak yeriniz yok. Bunların aslında bir de haricinde bir şey daha var. A101'den, BİM'den vesaireden televizyon sırtlanan karaktersizler. Zaten bunlara hiçbir şey söylenemez. Sizin ben karakterinize çiçekler dökeyim. Önünüze yollar yapayım çiçekten koyayım yani. Bir de aslında diğer diyeceğimi unuttum ama farklı bir maddeye gireceğim. Ha yok, hatırladım. Buna gireceğim. Buna gireceğim, vazgeçtim. Depremdeki oluşan psikoloji. Şimdi şöyle, oluşan psikoloji bir. Daha depremin 48. saati dolmadan sela okutulması. Adam yani ölmeden mezara koymak gibi bir şey. Geçtim. Ölülerini gömemeyen insanlar, kefen bulamayanlar vesaireler. Geçtim. Babalayla Haluk Levent'le uğraşılması falan, bunları zaten hani geçtim. Seçim ertelenmesi mevzusu zaten ertelenme isteği apayrı bir dünya. Ümit Özdağ bu konuyla alakalı suç duyurusunda bulunmuş. Kendisine her ne kadar desteklemesem de bu konuda arkasındayım. Çok doğru bir suç duyurusu. Çünkü anayasalar kutsal metinlerdir. Geçtim. Psikolojik olarak da şunu söylemek istiyorum. Evet, bir şekilde normale dönmeliyiz. Hani hayat istesek de istemesek de devam ediyor. Kimisi için daha kötü, kimisi için daha iyi. Benim için mesela daha hani şu anda ilk başlarda şu psikolojiye ben çok girdim. Yatağıma yattığım zaman yanımda kaloriferim yandığı için şükretmeye başladım. Kendimi suçlu hissettim bundan dolayı. Çünkü orada insanlar, affedersiniz, bir tarafları donuyordu. Çadırları yoktu. Huzur evi boşaltılıyor. Huzur evinde kalan yaşlıların hepsi eksi derecede tiril elbiselerle dolaşıyordu. Bir de şunu es geçemeyeceğim tabii ki. Bu ayrı bir kansızlık. Boklu don göndermek nedir ya deprem bölgesine? Gece elbisesi göndermek nedir ya? Ya stiletto ayakkabı göndermişsin. Orası düğün mü? Orası ne bileyim balo mu? Ne bu ya? Hani neden böyle bir şey var? Neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Bundan birkaç ay önce böyle bir yine depremle ilgili bir video çekmiştim ama o zaman gündem soğuduğu için, bir de bu kadar durum olmadığı için diyeyim, paylaşmamıştım. Bir yandan gündem soğudu. Bir de Türkiye'de biliyorsunuz bazı şeylerin unutulması 2 gün. Bir yandan da iyi zaten balık hafızalı olmak. Neyse. Şimdi böyle bir durum oluştuğunda ben o videoyu paylaşmadım. Bunu da paylaşmak istememin sebebi aslında şuydu. Ben ameliyat olduğumun gecesi, ben işte akşam 5'te ameliyattan çıkmıştım. Yine sabaha karşı bu saatlerde Buca merkezli bir deprem olmuştu. 4 Kasım 2022 tarihinde saat 3.45 falan sularıydı yani. Öyle bir şeydi. Ben yatağımdan sıçrayarak kalkmıştım ve ayağa kalkamadığım için de aptala döndüm. Sonra işte o da zaten bir hengame oluştu. Dayımlar geldi, babamlar geldi. O oldu, bu oldu falan oldu filan oldu. Ve ben dedim ki depremle ilgili bir video çekmek istiyorum. Çektim, yayınlayamadım. Olsun. Önemli değil. Bugüne nasipmiş diyelim.
Bununla alakalı asla ve asla prim istemiyorum. Keşke şu anda bu videoda özellik olsaydı da, yani kanalımda bu özellik olsaydı da bu videonun altında veya sağında solunda bilgisayarda izlerken bağış yap butonunu aktive edebilsem. Yani bunu çok isterdim. Direkt olarak deprem bölgesine yardımda bulunacak kurumlara bağış yapılmasını sağlayan bir bağış butonu vardı. Bu sayede en azından benim tarafımdan ne kadar bağış giderse ben o kadar mutlu olacaktım. Onun haricinde sizlere şunu söylemek istiyorum. Çalışan bir miktar geliri olan ve bu bir miktar gelirini bir şekilde bağışlayabilecek insanlar bence her ay bir şekilde bir kuruma bağış yapması gerek. Bir kurum seçip bunu, ben isim vermem bununla alakalı. Ama bir kurum seçip bir kuruma sürekli olarak, bir kere de topluca değil, sürekli anlamda bir bağış yapmaları gerekiyor. Çünkü bu bağışı da vicdani olarak bir tatmine dönüştürmeye başladı insanlar. Bir kere de 5-10 bin lira gönderiyor ama hiçbir işe yaramıyor. TL yani bunu şey olarak, nakit cash olarak da gönderen böyle var. Ya da adam bir tır somun ekmek göndermiş. Ama somun ekmeğini saklaması o kadar kolay değil ki. Ne kadar soğukta saklarsan sakla 3 gün. 3 gün sonra ömrü bitiyor. Çöp. Bir tır ekmek bitirilemeyebiliyor. Yerine ulaşamayabiliyor. Yağmalanabiliyor. Bu da çok kötü bir olay. Neyse yani öyle sözün özü. Ben birazcık içimi dökmek istedim. Velhasıl bir tane de video, kartlara video bırakacağım. Şurama. O videoyu kesinlikle izleyin. Yunus Emre Gündüz birkaç çizerle beraber anlaşıp bir video yapmış. Depremde yapılması gerekenler şeklinde bir video. O videonun altına mümkünse bağış yapın. Gücünüz yetiyorsa. Gidin. Şu anda gidin hatta isterseniz. Sonunu beklemeyin. Gidin oraya bağış yapın. Sonra buraya da dönmezseniz de gocunmam, kızmam, küsmem. Öyle. Neyse ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Abone olmayın. Mümkünse dislike atın. Efendim söyleyeyim. İzlemeyin videoyu. Başka videoları da izlemeyin benim. Gerek yok. Spontane atıyorum çünkü ben. Kafama ne eserse. Tam bu depremden 2 gün önce başka bir video çekmiştim. Onda da aynılarını söylemiştim. O video da bundan birkaç gün sonra veya işte 1-2 hafta sonra gelecek. Öyle yani. Tamam. Dislike'ları unutmuyoruz. Öyle. Depremle alakalı bilgileri de ilerleyen dönemlerde daha çok takip etmeye çalışın. Önlem alın. Ailenize baskı yapabiliyorsanız yapın. Yani bir tahlil vesaire için. Haydi görüşmek üzere. Hoşçakalın.